Bugün Among Us oynuyoruz. Yanımda Hulusi var.
Deniz, sen katil misin?
Hayır. Oynuyoruz şu anda arkadaşlar. Öyle bir daha sorma.
Deniz, hadi gel de görev yapmaya gidelim.
Hayır hayır, sorma bir daha. Sor, git yanımdan.
Gel de Deniz, video yap.
Yanımdan git. Senin ağzına sıçayım. Ben yeni görev yapabiliyorum ki. Arkadaşlar Hulusi beni öldürdü. Onu
Deniz herkese ben kırmızıyım. <laughs> Saklandı.
bir görev daha yaptım. Hemen şuradaki görevimi de yapayım.
Kayıtlı lan. Ben kırmızı bir çok seviyorum. Deniz öldürdüm arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Videoyu durdurmuştum.
Ekip arkadaşımı aradım. Aha ben git dedim.
Arkadaşlar.
Sıçtım ben. <laughs>
Şu anda oynuyoruz.
Oynayacağız. Yanımda her zamanki gibi Deniz var.
Arkadaşlar başlıyoruz. Bu sefer katil olacağız.
Evet arkadaşlar. Ama bu sefer değiştirdim.
Bu sefer katil olacağım arkadaşlar. Bu garanti.
Masumum.
Ben de masumum.
Yalan söylüyor.
Masumum.
Bakayım.
Hayır. Bakması yok. Bakması yok.
Aha Deniz çıkıyor bastı. Tuşa basacağım. Basamıyorum. Cici böyle. Cici böyle.
Hulusi ben başka odaya gidiyorum. Arkadaşlar şu anda oynuyoruz. Hulusi'yi keseceğim. Ne haber pempeli? Geber. Gidiyoruz arkadaşlar. Bekleyin siz. Zeynep gel Zeynep. Hulusi burada değil. Acaba nerede? Arkadaşlar direktmen Hulusi'ni arıyoruz. Ve pempeli'yi buldular. Kim buldu? Zeyno bulmuş. Hulusi Belinay Melisa kaldı. Arkadaşlar şu anda oynuyoruz. Şu anda birinciliğe gidiyorum. Arkadaşlar el bitti mi yanına gideceğim. Onu öldüreceğim arkadaşlar. O görsün. Atılmazsa öldüreceğim onu. O görsün.
O beni öldürdü arkadaşlar. Ben de onu öldürecektim.
Hileci. Yorumları hileci Deniz yazın. Yorumlarınıza teke teke kalp bırakacağım.
Versene. Ver. Hileci. Hadi sen gene aynı odaya git. Koş yürü git.
Yok lan, ben bu odaya gireceğim bu sefer.
Ben de sessizce konuşurum.
Beni öldürecek.
Hayır, seni öldürmeyeceğim.
Duydum.
Arkadaşlar adam gelmediği için başlıyorum.
Eğer ben masum.
Krevat.
Sen imposter'sın.
Vallahi krevatım.
Bak.
Gel bak.
Bak. Bak Deniz, ben sana göstereyim ben.
Bak.
Aa, sen de masumsun. Gel gel Deniz.
Git hadi yanımdan. Yanımdan git yanımdan.
Aa Deniz, ben de o görevi yapmak istiyordum.
What? Niye olmuyor arkadaşlar bu ya?
Ben yapayım mı? Nerede olduğunu söyle.
Admin. Yapamıyorum arkadaşlar.
Dur. Deniz o tarafa bir tane gitsene. Dur. Aa burada birisi ölmüş.
Dur bakalım.
Deniz burada birisi ölmüş.
Hulusi Belinay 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 Belinay. Öldür Belinay atak.
Tamam.
Ver hemen Belinay oyunu.
Ben de verdim.
Hadi git sen yanımdan yürü git git git. Sesini kıs abi senin. Arkadaşlar katil olsam ilk Belinay keseceğim.
Dünya gitti ki.
Sen videonu oynuyor seni şu anda video çekiyor. Tamam. Kaç dakika oldu? Victory'yi kazandık. Yanıma gelmiyorsun.
Arkadaşlar bu video kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı,
Aynen arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.
bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Deniz YouTube'u atma, tamam mı? Atarsan dislike yiyorsun.
Arkadaşlar yeniden geldik ve başlıyoruz arkadaşlar.
Gidiyorsunuz mu?
Yok.
Deniz gidiyorsunuz mu?
Yok. Başlıyorum arkadaşlar. Hulusi sen de git hadi şuraya otur, ses geliyor bak. Krevat.
Ben değilim. Imposter. Deniz ben imposter değilim.
Ya yürü git.
<laughs> Ben imposter değilim, sadece seni takip ediyorum.
Senin amına.
İntikam alacağım, intikam. Göstermeyecek oğlum.
Imposter'sın.
Ben değilim.
Bakayım.
Sen de göster.
Ben de masum.
Ne yapayım?
Aa kanki senin yaptığın görev burada mı? Senin yaptığın görev nerede? Burada mı? 2 2
Anas.
6 6. Yaptım ben bu görevi. Kanka. Kanki.
02 odasına gelsene. Ha, o odaya gelsene.
Sen imposter değil. Aa burada birisi ölmüş.
Ben öldüm ya, yürü git.
Lan! Lan bunlar ölmüş.
Yürü git hadi. Ben öldüm lan, git git hadi git. Ben öldüm.
Sen mi öldün? Vay, vay sizi gerizekalılar.
Ben öldüm.
Ben şimdi sizin senin intikamını alacağım.
O ben senden intikam alacağım.
Hayır. Imposter'sın. Oğlum. Arkadaşlar denizden kaçın.
Değilim. Değilim değilim.
Imposter'sın, kaç.
Ya git ya, bakması yok.
Tamam.
Arkadaşlar bu hile yapıyor.
Ben hile yapmıyorum ya, bu hile yapıyor. Deniz senin yaptığın bir tane görevi göster bak.
Al.
Al.
Böyle de alırım öcümü.
Imposter olduğunu biliyordum.
<laughs> Öcümü alırım böyle de senden.
Ben bu görevi yaptım.
<laughs> Evet, evet, evet.
Ya ulan Deniz ya.
<laughs> Kameralar çalışıyor mu diye bakmam lazım. Kamera çalışmıyor şu anda.
Aa, evet Deniz'in yaptığı görev bu.
Dikkatli ol, orada ben öldüydüm bir kere. Neredesiniz kuçu kuçular? Nereye kaçtınız? Gene.
Deniz burada bir tane, benim yanımda bir tane pembeli var.
Nasıl öldü buldular.
Vay gerizekalı Deniz.
<laughs> Sonunda buldular. <laughs>
Vay gerizekalı Deniz. Vay gerizekalı. Evet, ama ben senin intikamımı alacağım Deniz'den.
Arkadaşlar mala. Çok.
Imposter olsam intikamımı alacağım ondan.
Göz bakmayacak ha. Impostor olsak olmasak bile bakmayacak.
Bak impostermışsın. Ağzını tükürdümün Deniz'e. Git hadi video. Gitmiyorum, gitmiyorum, gitmiyor. Seni izle. <laughs> Ben de videomu zaten.
Abi arkadaşlar ve öldüm. Yenildim.
Ha.
Kapattı videonu sen.
Yo evet kapattım.
Arkadaşlar birkaç el daha atıp bitireceğim videoyu.
Sonra gidecek.
Krevat.
Masumum.
Göster. Aslanım.
Bakayım. Bakayım.
Acaba kim geldi? Bu görev de bitti arkadaşlar. Öldü.
Şey oldu. Eli Deniz masum.
Bak bakalım ben görevler yapsana. Ben görev yapıyorum.
Deniz dur, nerede o ya? Şu nerede? Deniz senin yaptığın görevi ben
Senin daha video var öyleyse videom var daha. Konuş. Videona konuş. Konuşsana lan videona.
şöyle bir yapayım ya.
Yap, basmayacağım. Bak ölü buldum ama basmıyorum. <laughs>
Deniz neredesin?
Ben reaktöre gidiyorum, reaktöre.
Yaptım!
Aferin.
Yavaş yavaş yaptım. Birinden görev yaptım.
Ya en gıcık görev.
Nerede? Ama evet. En gıcıklarımız.
Bitirdim.
Ya bu da en gıcık görev ya.
Yap lan.
Sana ne yapmıyor? Lan beni birisi öldürdü.
Ben verdim.
Lan. Deniz şey bak. Deniz.
Zeynep, Zeynep. Kime verdin?
Hangisisin? Lan ben kendimi oyladım.
Ben şuna verdim.
Sen?
Ben şu benim.
Sen bu musun?
Evet. Yok yok ben şuyum. S'yim ben. Sarı olanım.
Ben bu muyum?
Evet Hulusi'siz.
Ben kendimi oyladım yanlışlıkla. <laughs>
<laughs> Ben Türk bura benim mal. Bir el daha yaptık.
Sensin o mal.
Hemen görevlerinizi yapın.
Kesin Deniz imposter. Denizden kaçın. Deniz imposter.
Mal. Ben niye o zaman beyaz şey var?
Peçete.
Kamerayı mı bozdunuz ya? En gıcık görev.
Aynen bu da en. Ya işte. Deniz işte sen buradasın. Selam Deniz, ne yapıyorsun?
Şunu yapmaya çalışıyorum. Bitirdim.
Ne yapıyorsun? Aha bunlardan birisi katil Deniz.
Yaptım. Aynen. Zeynep bence.
Bence.
Benden dolaş, benden dolaş. Ben bunları yapacağım.
Ya bu da en gıcık görevi ya. Bu ne biçim görev?
Ben sarı var lan benim yanımda. Sarı sen misin?
Yok.
Aa bak şuradaki atmi. Lan adam benim yanıma gelmiş.
Aha.
Yap hemen yap. Yap hemen onu. Ya arkadaşlar ben de şu görevi yapıp kafama yastık düşüp.
Yaptım.
Ben de yaptım. Hulusi. Takip et beni. Gel. Arkandayım lan, arkandayım. O seni öldürecek. Şu reaktöre gel. Aman reaktör demişsin. Ya.
Bunun olduğunu biliyorum.
Hadi git yanımdan git. Yürü git.
Sen git lan, sen git lan, sen git lan.
Usta gitti ya burada.
Peçeteyi alma.
Deniz. Deniz seni çağırıyor.
Hulusi gel, dede seni çağırıyor. Niye? Gel.
Gel sen de.
Imposter. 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 Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz.